Merhabalar Sihirli Mutfak 01 takipçileri. Yine yeniden hep birlikte güzel bir videoda beraberiz. Şöyle yaklaşık bir 250-300 gram kadar bonfilem var. 2 adet soğanım, 1 adet domatesim var. Kabuğuyla birlikte kullanacağım. Çeşitli baharatlarım var. Bunları zaten size anlatacağım. Yarım demet kadar da maydanozumuz var. Bu yemeğin adı ne tabii ki? Bunu söylemedik. Bu yemeğin adı tantuni. Evde saç tavada pratik ve en lezzetli şekilde nasıl yapılacak sizlere şimdi onları anlatmaya çalışacağım. Hadi hemen daha fazla beklemeden videomuza başlayalım. Evet, ilk başta etlerimizi şu şekilde kesiyoruz. Bu arada etimiz gerçekten çok çok iyi. Bakar mısınız? Yumuşacık, resmen içi çürümüş artık. Şöyle şu kalınlıkta kesiyoruz şimdi hepsini. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde doğradıktan sonra bunları hani jülyen denilen bir tabir var ya, o şekilde şöyle etlerimizi alalım. Şöyle uzun uzun parçalıyoruz ve şu şekilde lokmalar elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi etlerimizi jülyen bir şekilde doğradık. Şimdi ocağımızın başına, ocağımızın altını açtıktan sonra içine bir miktar sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi bu sıvı yağ büyük ihtimalle yetmeyecek. Daha sonra ilave ben edeceğim. Ama ilk etapta tedbir amaçlı azaltıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ısındıktan sonra da etlerimizi ilave ediyoruz. Evet, sacımız da ısındı. Şimdi etlerimizi hemen ilave ediyoruz. Altına bir tık açıyoruz. Bu arada neden antrikot veya başka hayvanın başka yerini kullanmadık diye soranlar olursa, hayvanın en yağsız biliyorsunuz yumuşak yeri bonfilesidir. Biz yağı dışarıdan takviye yaparak biraz sonra tereyağı da atacağız. Sıvı yağ ile birlikte bunu dengeleyeceğiz. Mühim olan etimizin yumuşak olması. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu anda bile zaten bu etler pişti. Bakın zaten yumuşacık. Tavayı gördüğü an hemen pişmeye başlıyor. Şu pembeliklere siz bakmayın. Kesinlikle şu haliyle bile tüketilebilir. Buna emin olabilirsiniz. Daha önce bonfile videom var yapmış olduğum. Onları da sağ üst köşeden erişebilirsiniz. Bu arada etlerimiz de pişerken hemen soğanlarımızı doğrayıp aradan çıkartalım.
Evet, soğanlarımızı da doğradık. Şimdi hemen domateslerimizi ince ince veya küp küp, bunu tercih sizin ama ben küp küp yapacağım. Doğramaya başlıyoruz. Domateslerimizi de doğradıktan sonra maydanozlarımızı da ince ince kesmeye başlıyoruz. Evet, maydanozlarımızı da doğradıktan sonra şöyle bir etlerimizin durumuna bakalım. Evet, etlerimizi fazla kurutmayacağız. Şu aşamada tereyağı ekleyeceğiz hemen. Evet, tereyağımızı da şöyle kenardan bırakıyoruz. Altı tamamen kısık şu anda. Şöyle etlerimizi kenara alacağız. Bütün lezzet şu anda ortada. Bu şekilde. Şimdi tereyağımız da erirken sıra geldi baharatlarımıza. Tütsülenmiş toz biber, çok az çekme karabiber, biraz kırmızı pul biber. Bu tabii ki sizin isteğinize kalmış. Bol toz biber, biraz da tuz ilave ediyoruz etlerimizin üzerine gelecek şekilde. Ve bakın, görüyor musunuz? Bunlar lezzet şurubu oldu şu anda. Şahane. Şöyle etlerimizin üzerine güzelce banyo yaptırmaya devam ediyoruz. Ve tereyağımız da yanmasın diye altı şu anda tamamen kısık ateşte. Ve bunları da daha sonra içine ilave ediyoruz. Evet. Bir de şöyle güzel bir tantuni lavaşsız olmaz. Şöyle bir basalım bakalım ne çıkacak, görüyor musunuz? Şöyle. Evet. Şöyle güzelce etlerimizi yerleştiriyoruz. Biraz üzerine domates ilave ediyoruz. Biraz da soğanımızdan ilave ediyoruz. En üstüne maydanoz ekliyoruz. Ve daha sonra hemen dürmeye başlıyoruz. Evet, yine geldik en güzel ana. Şimdi üzerine o deminki erittiğim yağlardan da biraz döktüm. Şurasından ellerimle dalarak müsaadenizle şöyle yemeyi düşünüyorum.
Şu şekilde içerisi gözüktüğü gibi. Etler tamamen kıvamında pişmiş. Samimi söylüyorum, dışarıdan hiç tantuni söylemenize hiçbir şeye gerek yok. Görüyor musunuz şu akan yağları? Tamamen lezzetli. Kendi imkanlarımızla yaptığımız güzel bir tantuni oldu. Ne diyoruz? Her zamanki gibi efso. Evet sevgili takipçilerim. Ben bu güzel yemeği şimdi afiyetle yemeye devam edeceğim. Ne diyoruz? Her zamanki gibi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve aşağıda lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.